Tek çözüm Kuran ahlakı. Bugüne kadar dünyada mevcut siyasi rejimlerin, ideolojik sistemlerin, ekonomik modellerin hiçbiri insanlığın şu an içinde bulunduğu belalardan kurtarmada başarılı olamadı. Ne insanı tesadüflerin eseri ruhsuz bir et yığını olarak değerlendiren komünizm, ne felsefesinde maddiyat ve çıkarcılık dışında hiçbir şeye, hiçbir insani değere yer olmayan vahşi kapitalizm, ne körü körüne belli ırkların, milletlerin üstünlüğünü savunan kafatasçı faşist görüşler, ne gelenek, görenek ve taassuplarını harmanlayarak bunları din adına öne süren vahşi, yabani, kan dökücü bağnaz zihniyetler, ne de diğer insan eseri, felsefe ve ideolojiler, insanlara hak ettikleri mutluluk, huzur, refah, barış ve adaleti sağlayamadılar. Eğer insanlığı kurtuluş ve mutluluğa ulaştıracak çözümleri geliştirmek, insanın zekası, aklı, tecrübesi, bilim ve teknoloji ve medeniyet düzeyiyle orantılı olsaydı, bugün böyle bir dünyada yaşamak zorunda kalmazdık. Demek ki bugüne kadar çözüm çok yanlış yerlerde, yanlış sistem ve inançlarda arandı. Oysa gerçek çözüm sanıldığı kadar karmaşık ve uzaklarda değil, aksine gözümüzün önündedir. Tüm insanları yaratan Yüce Rabbimiz, onların en rahat edecekleri, kesintisiz refah, huzur ve güven duygusu içinde yaşayacakları modeli de yaratmış ve bunu insanlara Kuran aracılığı ile bildirmiştir. Kısacası çözüm, Allah'ın insanlar için seçip beğendiği Kuran ahlakıdır. Kuran her konuda insanlara yol gösterici olan bir kitaptır. Allah'ın Kur'an'da bildirdiği ahlak, tüm hurafelerden arınmış olarak insanlara anlatıldığı ve insanlar Kuran ahlakını yaşamaya başladıkları takdirde, dünya üzerinde var olan tüm sorunlar Allah'ın izniyle çözülecektir. Bu çözüm yalnızca Müslümanlar için değil, tüm dünya insanlarının iyilik, güzellik, mutluluk ve menfaatler için de geçerli yegane çözümdür. Hristiyan, Müslüman, Musevi, hangi dinden olursa olsun, isterse dinsiz veya ateist olsun, Sünni, Şii, Alevi, Vehhabi, hangi mezhepten olursa olsun, Türk, Kürt, Laz, Çerkez, Boşnak, Arnavut, hangi etnik kökenden gelirse gelsin, Türkiye, Mısır, Suriye, Afganistan, Pakistan, Tunus, Burma, İran, Irak, Yunanistan, İsrail, Çin, Rusya, Amerika Birleşik Devletleri ya da Avrupa Birliği, hangi ülkeden olursa olsun, tüm milletler, dinler, mezhepler, inançlar, medeniyetler ve ırklar için tek çözüm yolu Kuran ahlakı ve Kuran ahlakı etrafında toplanmış bir İslam birliğidir. Kuran ahlakının geniş çapta yaşanması, yanlış tanıdıkları İslam'ı kendi varlıkları ve medeniyetleri için bir tehdit olarak algılayan ve her fırsatta başvurdukları sayısız taktik, tedbir ve müdahalelerle Müslümanlara ve İslam ülkelerine karşı sürekli bir tedirginlik ve savunma refleksi içinde olan İsrail ve Batılı ülkeler, özellikle de Amerika Birleşik Devletleri açısından en arzulanan sonuç olacaktır.